Her zamankinden farksız bir sabahtı.
Alo, iyi geceler.
Merhaba sayın dinleyen. Sizinle yatmış mıydık? İlk açılışınız ne zaman yapıldı? İlk pompa. Kibrit kutusu büyüklüğündeki beyaz peynirden
Ne izliyorsun lan? Porno mu izliyorsun lan? Ezel'deki Cengiz değil mi lan bu?
Ha evet abi.
Dolandırıcı bir adam ha, dikkatli ol. Ne yapıyor bunlar?
Radyocular abi fena para yapıyorlar.
Güzel. Sardı. Sarıyor. Güzel.
Özendim abi, ne yaptın?
Ne özenmesi amına koyayım, çocuk muyuz biz? Radyocu mu olsak lan biz de? Ha? Hem para yaparız hem sikiş yaparız. Radyo. Ne dersin? Olabilir.
Tesisatı kurarız, amlara koyarız.
Salih, Salih, Salih nasılsın?
Standart.
Selamünaleyküm sayın dinleyenler. Kaybedenler Kulübü burası. Merhaba hanımefendi, sizinle hiç sikişmiş miydik? Efendilik arıyorsan git Beyaz Şov'u ara. O sana efendilik yapar. Burada sikiş var, sikiş. Ona göre arayın burayı.
Merhaba hanımefendi, hiç amınıza basmış mıydım? Sizin. Sizi sikmiş olmam lazım ya, ben kaybedenler kulübünün sahibiyim ya.
Amına kodumun karısı puh. Evet Necati abi, senle hiç sikişmiş miydik? Merhaba hanımefendi, ananızın amını sikeyim.
Evet Ferhat, dinliyoruz.
Yaşayamıyorum, anladın mı? Yaşayamıyorum. Kafama sıkmak istiyorum.
Sık lan kafana. Evet sıksana yüreğin varsa.
Boşa yaşıyorsun Ferhat. Aldığın nefesi sikeyim ibne.
Abi eve adam atmışsın.
Karı bulamadım oğlum. Piyasada amcık mı kaldı? Bundan sonra adam sikeceğiz artık, ne yapalım? Yürü lan. Amına kodumun çocuğu. Para kaç para birikmiştir acaba Salih? Bir bak bakayım bilgisayardan.
Götünü sikeyim Volkan abi. RTÜK 30 bin lira ceza yazmış.
Yani para kazanacağımızda, yani bir dakika. Parayı kazanacağımıza para kaybettik. Sen izleyeceğin filmi sik. Ananı sikeyim hayat. Ne var ki bu hayat? Bu hayat niye var lan? Hı? Amına kodum, niye nefes alıyorum oğlum ben?
Yo bir de adam siktin yani.
He lan? Kim bilir kimin kime amına koyayım? En iyisi yine iddia. En iyisi. Bu ne ki amına koyayım ya?